Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Dün işlemiş olduğumuz ayet-i kerime Nisa suresinin yüz yedi ve yüz sekizinci ayet-i kerimeleriydi. Neydi? وَلَا تُجَادِلْ عَنِ الَّذ۪ينَ يَخْتَانُونَ أَنْفُسَهُمْ. Nefislerinize, nefislerine ihanet edip duranları savunmaya kalkma. Onları temize çıkartmaya kalkma. İnna Allaha muhakkak Allah la yuhibbu men kana havvanen esima. Günahkarları, günah yüklenenler, büyük vebal yüklenen bu hain kimseleri Allah sevmez. Yani Allah'ın sevmediklerini sakın ha sakın savunmaya, onları korumaya kalkma. Yestagfûne minen nâsi, insanlardan gizlemeye çalışırlar. Ama ve la yestagfûne minallahi, Allah'tan gizlemeyi hiç düşünmezler. Ve huve ma'ahum, halbuki Allah onların yanında. İnsanlardan saklarlar, Allah'tan saklama hiç düşünmezler. Halbuki Allah onların yanında duruyor. Bütün açıklığıyla, netliğiyle, berraklığıyla, Allah'ın alim sıfatıyla, basar sıfatıyla gözünün önünde Allah'ın. İz yubeyyitûne mâ lâ yardâ minel kavl. Onlar Allah'ın razı olmayacağı gizli gizli görüşmeler, gizli tertibatlar yapıyorlar. Ve kânallâhu, muhakkak Allah bima ya'melûne muhîtâ. Allah onlar yapmış oldukları bütün tertibatların hepsinden haberdardır, hepsinin üzerinde kuşatıcıdır. Zannetmesinler ki Allah'ın izni dışında, Allah'ın bilgisi dışında film çeviriyorlar. Hayır. Kesinlikle Allah'ın bilgisi dahilinde. Bugün başımıza gelen bütün musibetler, bütün belalar, dünya üzerinde yaşanan bütün belalar, işte pandemi dediğimiz, kovid on dokuz dediğimiz bu tür hastalıkların hepsi kim tarafından nasıl icat edilmiş olursa olsun Rabbimiz Zülcelal'in kontrolü altında. Allah diyor ki muhida. Onlar hepsini ben kuşattım, çepeçevre kuşattım. Yani ne yapıyorlarsa mutlaka benim bilgim dahilinde. Hepsinde bir hikmet var tabii ki. Ha entum haulâi cadeltum anhum. Onlar diyor savunmaya kalktınız. Onları temize çıkartmaya çalıştınız. Onların lehine mücadele ettiniz. Fil hayati dünya, dünya hayatında.
Femen yücadilullahu anhum. Allah'a karşı onları kim savunacak? Allah'ın önüne mira, e, mizanın önüne vardıkları zaman onları kim savunacak? Yevmel kıyameti, kıyamet günü. Dünyada tamam mümkün savundunuz. Belki temize çıkarttınız. Ama kıyamet günü Allah'ın huzurunda onları kim savunacak? Emme yekûne aleyhim vekila. Onlara kim vekil olacak? Onlara kim kefil olacak? Onları kim temize çıkartacak? Buradaki ha entum haulâi cadeltum. Siz onları savundunuz, onlar için mücadele ettiniz. Onları temize çıkartmaya çalıştınız. Ayetini alimlerimiz iki farklı şekilde anlama yoluna gitmişler. Birinci şekilde iyi niyetli düşünen, iyi niyetli düşünen, karşısındakini haklı görüp de savunanlar var. İyi niyetli, samimi. Karşı taraftakinin e, fikrini, zikrini bilmediğinden dolayı, bir de ferasetle bakma olmadığından dolayı karşıdaki kimseyi e, iyi görme hadisesi var. Bu bazen karşıdaki kimsenin çok maharetli yalancı olmasından da kaynaklı olabilir. Hani Hazreti Musa aleyhisselam bir Kıpti ile savaşıyordu, dövüşüyordu birisi de araya girdi, hemen kendi adamını savunacağım derken adam öldüydü değil mi karşı taraf? Sonra öbürsü gün yine baktı birisini daha kavga ediyor. Ha bir dakika dedi, sende problem var. Sende problem var. Yani sen benim gördüğüm gibi dürüst, namuslu, kavgasız, dövüşsüz bir adamsın da bela senin üzerine gelmiyor ya. Sen belayı paratoner gibi üzerine çekiyorsun. Hazreti Musa Aleyhisselam çekiliverdi kenara. Bakın birinci savunması Hazreti Musa Aleyhisselam'ın o adamı e, iyi olarak görmesinden kaynaklıydı. Ama daha sonra anladı ki çekiliverdi kenara. Evet, iyi niyetli olarak savunmayla alakalı şu yaşadığımız dünyada çok bariz net bir örnek var. FETÖ. FETÖ. Bu memlekette kırk yıldan beri olan birisi. Ve biz bu memlekette e, iyi niyetimizden kaynaklı onlara çok da böyle değişik gözle baktığımız söylenemez. Bakın yirmi sekiz Şubat yaşadık. yirmi sekiz Şubat'ta gazeteleriyle, televizyonlarıyla bütün Müslümanlara sırtını döndüler. Masonlara olanca güçleriyle destek verdiler. Şahit miyiz? Şahidiz. Sonra başörtüsü için furuattır dedi. Pek çok tertemiz kızımızın başörtüsünü çıkartıp artık tesettürsüz bir bayan olmasını sağladı. Şahit olduk mu? Şahit olduk. Ve kötüsü ne biliyor musunuz? O sıkıntılı günler geçti. yirmi sekiz Şubat süreci o bin yıl devam edecek denilen o günler geçti. Ama o gün başını açan bacılarımızın pek çoğu başını kapatamadı.
Kapatamadı ya da kapatmadı. Kapatmadı. Sebep hep o hain. Hep ondan dolayı. Ama biz iki binli yıllara geldik. Memleketin çocuklarına güya sahip olur gibi oldular. Yani pek çok çocuk savrulurken ya iyi hiç olmazsa kötülüklere bulaşmıyor. Bir de yurt dışında çalışmaları var. E, efendime söyleyeyim, Türkçe olimpiyatlar bilmem neler filan bir rüzgar estirildi. Biz gözümüzün tekini yumduk. Ya iyi adam, iyi adam, iyi insanlar diyerek kendimizi kandırmaya çalıştık mı? Çalıştık. Ya bir Marmara, Mavi Marmara hadisesi gerçekleşti. Uluslararası sularda İsrail teröristleri on tane hiçbir şekilde kazancı olmayan Allah rızası için e, Gazze'li Müslümanlara yardım götüren on tane kardeşimiz uluslararası sularda şehit edildi. elli kadar kardeşimiz yaralandı. Çok sıkıntılar çekildi. O zaman bile otoriteden izin almaları gerekirdi efendim diyerek yine bize sırtımızı döndü. Ama biz saf saf yine iyi niyet besledik mi? Evet, besledik. Bakın Rabbi Zülcelal diyor ki ahirette kıyamet günü Allah'ın huzuruna geldiği zaman onları kim savunacak? Dünyada siz iyi iyi dediniz, hoş dediniz, güzel dediniz de ahirette kim savunacak? Ey kudret-i ilahi! Ahirete bırakmadın. Dünyada bizim bu hatamızı ortaya döktün ya. Bakın saf saf bakıp durmayın. Müslüman ferasetli olur. Gözünüzün tekini kapatıp da kendinizi zorlamayın. Düzgün bakın ya. Daha önce anlattığım bir hadise vardı. Ali Ulvi Hoca hocamızın hatıratında bahsettiği Erzurum müftüsü Sadık Efendi. Onun anlattığı bir olay ya da onun başından geçen bir olay. Erzurum'a diyor bir banka müdürü tayin edildi. Ya banka müdürü yani şimdiki gibi falan değil. Şimdi bin tane banka var, on bin tane müdürü var filan. Ama o dönemde muhtemelen ilk bankadır, ilk müdürüdür. Banka müdürü atanıyor. Dili tatlı, öyle güzel vaaz, öyle güzel nasihat ediyor. İnsanlar etrafında toplanıyor. Olmadı hocalar toplanıyor. Herkes oturuyor, ağzının içine bakıyor banka müdürü beyefendinin. Müftü Sadık Efendi bir hoca efendi gelir. Der ki bak hocam siz ön yargılı bakıyorsunuz. Siz ön yargılı bakıyorsunuz. Derler ya hoca hocayı sevmez diye. Nasıl bir anlayışsa, nasıl bir bakışsa sevmez miyiz hiç ya?
Sevmez miyiz hiç? Doğruyu söyleyen, söyleyen herkes başımızın tacıdır ya. Bir hocamızı gördüğümüz zaman bak hoca demeyiz, hocamız deriz, hocamız. Siz de dikkat edin aman ha. Bakın hoca demek saygısızlık ifade eder. Bizim mahallenin hocası, bizim mahallenin hocamız, bizim hocamız. Sahiplenin gözünü seveyim hocanızı ya. Hoca demeyin, hocam deyin. Dikkat ediyorsanız ben bütün vaazlarımda hocamız derim. İşte Sadık Efendi'ye hocam yapma, ön yargılı bakma. Temiz insan, güzel insan, iyi insan. Hoca Efendi'nin tabiri şu. Efendi, bilgi kitaplarda olur. Okunur, ezberlenir, anlatılır, mümkündür. Ama ya ötesi, ya ötesi sözlerimizin karşı tarafa tesir etmemesinin sebeplerinden bir tanesi ne? Yediğimiz lokmalar değil mi? Çocuğumuza sözümüzün tesir etmemesinin, hanımımıza sözümüzün tesir etmemesinin, etmemesinin ana sebeplerinden bir tanesi yediğimiz, yedirdiğimiz lokmalar değil mi? Ya diyor sen kitaptan okumuş da anlatan bir adamdan bahsediyorsun. Adam banka müdürü. Yediğinin hepsi faiz. Sonra işi insanlara faiz yedirtmeye çalışmak. Daha çok kimseye faiz vermek. Daha çok kimsenin ocağına incir ağacı dikmek. Daha çok kimsenin malının bereketini kaçırmak. Toplumu ifsad etmek. Maksadı, gayesi bu olan bir adamın ağzından bal damlıyormuş. Bana ne? Ya adamı kutbu azam yaptınız ya. Kutbu, yüzyılın müceddidi yaptınız. Nedir bu yaptığınız sizin? Bakın bir gün gelecek. Bu banka müdürü buralardan kaçıp gidecek, tayin isteyecek. Siz de gidecek misiniz arkasında? Müftü Sadık Efendi feraset gözüyle bakıyor. Bir Müslüman gibi. Feraset gözüyle bakıyor. Tabii Müftü Efendi dinlemezler. Sonra kızlarını alamazlar. Bir de güzel, dur, dul bir kadınımızla onu evlendirirler. Dul bir kadınımızla onu evlendirirler. Kadın bir süre sonra kendisine aracılık edip de şu hocamızla seni evlendirelim diyen adamlara varır. Ya siz ne yaptınız? Siz beni bir deccalin eline teslim ettiniz ya. Deccale teslim ettiniz. Bu adam benden olmayacak şeyler istiyor. Benim eski kocam cahil bir adamdı. Ama bu deccalin benden istediklerini o istemedi benden ya. Siz ne yaptınız? Deccalin evin eline beni teslim ettiniz. Evime lanet yağacak. Allah'ın belası benim üzerime inecek. Ne olur beni bu adamın elinden kurtarın diyerek yalvardı da foyası ortaya çıktı. Adam tayin oldu. Koydu gitti.
Evet, işte Müslüman feraset gözüyle bakmak zorunda. Biz de bu gözle bakmak zorundayız. Ama maalesef ki işte biz hani hüsnü zan diyoruz ya, suizan besleyenler hep zarardadır. Hüsnü zan besleyelim. Hüsnü zan besleyeceğiz ama uyanıkta olmak zorundayız. Bir, olaya savunduklarımızla alakalı bakışımız. İyi niyetli olarak bakabiliriz ama firasetle bakmamız lazım. İkinci bir bakış var. Ha ula, ha ula cadeltüm. Mücadele ettiniz, savundunuz onları. O ikincisi de şu, hatayı bile bile savunanlar var. İşte Übeyrik'in tarafı, o hainin, o e, kavminin ismini hatırlayamadım şimdi, neyse. Tuğme bin Ubeyrik, onun kabilesi çocuklarının yani Tuğme'nin hırsızlık yaptığını biliyor. Bile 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 sırf kavmiyetçiliklerinden dolayı, sırf kavimlerinin şerefinden dolayı ne yaptılar? Hemşericilik yaptılar ve kendi çocuklarını yani Tuğme'yi temize çıkartmak için bir Yahudi'ye iftira ettiler. Rabbi Zülcelal diyor ki tamam, siz bunu yapabilirsiniz dünyada. Becerebilirsiniz. Kiminiz ekonomik gücünü, kiminiz siyasi gücünü kullanır, kimisi çevresini kullanır. Suçlu bir kimseyi suçsuz yapabilirsiniz. Tertemiz, pürüpak yapabilirsiniz. Mümkün. Becerebilirsiniz bunu. Bu mümkün. Olabilir. Ama ya Allah'ın huzuruna vardığınız zaman haliniz ne olacak? Haliniz nice olacak o zaman? Haliniz nice olacak? O zaman da siz temize çıkartabilecek misiniz? O zaman da siz koruyup kollayabilecek misiniz? O zaman tamam diyebilecek misiniz? Mümkün mü bu? Hayır. Allah'ın huzuruna vardığı zaman kesinlikle ama kesinlikle mümkün değil. Temize çıkartamazsınız. Dünyada insanların gözünde malınızı kullanırsınız, çevrenizi kullanırsınız, siyasi yapınızı kullanırsınız, kullanırsınız da kullanırsınız ve suçlu bir kimseyi pürüpak, tertemiz yapabilirsiniz. Mümkün. Olabilir bu. Ama Allah'ın huzuruna vardığınız zaman kim savunacak? Kim savunacak? O gün öyle bir gün ki babanın evladından kaçtığı bir gün, kadının kocasından kaçtığı bir gün, herkesin birbirinden kaçtığı, hiç kimsenin birbirini tanımadığı, herkesin birbirini fidye olarak verdiği, Allah'ım anamı cehenneme at, onun sevaplarını bana ver. Allah'ım kocamı cehenneme at, onun sevaplarını ver. Allah'ım çocuğumu cehenneme at, onun sevaplarını bana ver diyerek yalvardığı bir günden bahsediyoruz. Öyle bir gün savunabilir misiniz siz Tuğme'yi ha? O zırhı çalan, o hırsızı savunabilir misiniz? Mümkün mü?
Mümkün mü? Tabii ki mümkün olmayacak. O gün savunamayacaksınız. Ve daha da kötüsü onunla beraber hesaba çekileceksiniz. Onunla beraber hesaba çekileceksiniz. Onunla beraber siz de hırsızlığa ortak olma, e, şimdi hani yataklık diyorlar ya, yataklık yapmadan dolayı siz de suçlanacaksınız, ceza çekeceksiniz. Rabbi Zülcelal muhafaza buyursun. Ve Rabbim diyor ki onu savunmak yerine siz yapmanız gereken şuydu. Ve men ya'mel su'en, sizden her kim bir kötülük yaparsa, hırsızlık yaptın, zırh çaldın, mümkün mü? Olabilir. İnsansın. İnsanın içerisinde her türlü şey var. Meleklik de var, şeytanlık da var. Hani diyor ya, Firavunlukla Musa'lığın birleştiği bir bedendir bu. Sen hangisini ön plana çıkartırsan, sen hangisini ön plana çıkartırsan, bir fıkra geldi aklıma, anlatıvereyim. Dede çocuğuyla beraber parkta geziyor. İki tane sokak köpeği. Biri siyah, biri beyaz. Oynaşıyorlar, hırlaşıyorlar, birbirini ısırmaya çalışıyorlar filan. Dede der ki bak yavrum, şu beyaz köpek iyiliktir, şu siyah köpek kötülüktür. İşte bizim vücudumuzda bu ikisi de var. Şuradaki gördüğünüz şey var ya, kavga bizim vücudumuzda devam eder hep böyle. Peki dede bunlardan beyaz olarak kazan, beyaz olanı kazanacak değil mi? Yani iyilik kazanacak, doğruluk kazanacak, güzellik kazanacak değil mi? Deyince dede der ki hayır. Ben hangisini beslersem o kazanacak. İki tane köpek var. Hangisini beslersen, diğerini zayıf bırakırsan güçlenen diğerini yenecek her zaman. Vücudumuzda da, vücudumuzda da siyah köpek ve beyaz köpek var. Beyaz köpek iyiliktir, temizliktir, dürüstlüktür, doğruluktur. Eğer biz onu beslersek, onu canlı tutarsak o her zaman galip gelecek. Ama iyiliği, dürüstlüğü hep bir kenara iter de kötü köpeği beslersek, kötülüğü beslersek o zaman da bizim içimizdeki şeytanlık, bizim içimizdeki firavunluk ortaya çıkacak. İşte Rabbimiz diyor ki ve men ya'mel su'en, sizden her kim bir kötülük yaparsa ya da ev yazlim nefsehu, nefsine zulmederse, kötülük yaptın. Kötülük yapmak ne demek? Nefsine zulmetmek demek. İçki içtin, nefsine zulmettin. Şu güzelim vücuda dökülmemesi gereken bir şey de o içki. Sen niye döktün ya? Sen nasıl dökersin bu içkiyi şu güzelim vücuduna?
Ya zina, zina eden insan vücudunun tamamına e, zulmetmiştir. Halbuki senin bu vücudun erkekken ya da kadınken helalinle beraber olabilecekken sen haram bir yola tevessül ettin, nefsine zulmettin. Ya sen faize bulaşarak tertemiz paranı kirlendirdin. Bereketli olan malının içerisine bereketsizlik kattın. Zulmettin. Ve zulüm hep devam edecek. Zulüm devam edecek. Her günah bir zulümdür. Ya kendine zulümdür ya başkasına zulümdür. İşte burada iftira var. Yahudi'ye iftira etti. Yahudi'ye zulmetti. Zulmederken de kendisine zulmetti. Cennete doğru gidecek olan şu güzelim vücudunu cehenneme doğru çeviriverdi. Rabbi Zülcelal diyor ki devamında bakın. Tamam diyor. Günah işleyebilirsiniz, zulmedebilirsiniz. Sümme yestağfirillah. Allah'a sığının. İstiğfar edin. Yecidullah. Muhakkak ki Allah'ı bulacaksınız. Gafûrar rahima. Allah'ı gafur, Allah'ı mutlaka bağışlayıcı, Allah'ı mutlaka merhamet edici bulacaksınız siz. Allahu Ekber. Şuna bir bakın. Allah'ı, Allah'ı sizi bağışlayıcı bulacaksınız. Şeytan aleyhillâne içimizde dolaşıyor. İçimizde dolaşıyor. Günah işliyoruz. Bir hata ediyoruz. Bir hata ediyoruz. O günah ortaya çıkıverecek. İfşa olacak. Ayyuka çıkacak da. İnsanlar duyacak. Benim halim nice olacak? Benim kabilem, benim kavmim, benim memleketim, benim köylülerim benden dolayı nasıl sıkıntıya düşecek ya? Annem, babam ne büyük sıkıntılar çekecekler, ne büyük ızdıraplar çekecekler. Öyleyse ne yapayım? Gücüm varsa ben bu günahın, bu hatanın üstünü örteyim. Becerebiliyorsam bir gavurun üstüne atayım, kurtulayım. Herkes kurtulsun. Ya da daha da kötüsü, daha da kötüsü ne biliyor musunuz? Maalesef ama maalesef günahının altında ezilip de intihar edenler var. Günahının altında ezilmiş. Yani insanların güvendiği, itibar ettiği bir kimse bakmışsın zinaya bulaşmış. Herkese faiz almayın demiş. Çoluğundan, çocuğundan, şundan, bundan dolayı bütün yolları kapatmış kendisine. Çıkar yol bulamamış, gitmiş faiz çekmiş. Faize bulaşmış, krediye bulaşmış. Sonra bu ortaya çıkınca da ortaya çıkınca da gurur yapmış, kibir yapmış, intihar etmiş. Allah muhafaza. Rabbi Zülcelal ne diyor? Bana gelin.
Bana gelin. Ne kadar büyük günah işlerseniz işleyin. Ben sizin bütün günahlarınızdan daha büyüğüm. Ya doksan dokuz kişiyi öldüren kimsenin, yüz kişiyi öldüren kimsenin tevbesini Allah kabul ediyor ya. Zina eden, zinadan dolayı çocuğu olanları kabul ediyor ya. İçki içip de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yakalananları Resulullah affediyor ya. Resulullah Mekke'nin fethini o kadar gizlediği halde, o kadar gizlediği halde yine de bir cariyenin saçının içerisine mektup yazıp gönderen kimseyi bile affediyor ya. Affediyor ya. O zaman Allah tevbe kapısını hiç kapatmadı. Rabbi Zülcelal biliyor, siz insansınız, siz yanlış yapacaksınız, siz hata edeceksiniz. Bir gün mutlaka bulacaksınız bu işe. Aman ha, beni unutup da başka yollara tevessül etmeyin. Başka garibanın üzerine, masum bir kimsenin üzerine iftira atmaya kalkmayın. Ya bana gelin, tevbe edin. Günahın ne kadar büyük olursa olsun. Bil ki senin günahından daha büyük bir Allah var ve o Rabbim mutlaka ama mutlaka günahı affedecek. Mutlaka bizi bağışlayacak inşallah. Sevgili dinleyicilerim, Riyazu Salihin'in beş yüz yirmi dokuzuncu ayet-i kerimesini anlatacağım inşallah. Ebu Abdurrahman Muaviye İbni Ebu Sufyan radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yani Ebu Süfyan'ın oğlu Muaviye. Dilenmekte ısrar etmeyin. Dilenmekte ısrar etmeyin. Allah'a yemin ederim ki sizden biri benden bir şey ister de hoşuma gitmemesine rağmen benden bir şey koparırsa verdiğim malın bereketini görmez. Ne demek benden bir şey kopartırsa? Şimdi şu Ramazan'dan yeni çıktığımız günlerde çokça yaşadığımız bir hadise. Yani öyle benim aman aman verecek zekatım falan yok. Ama çevremizdeki arkadaşlar, eş, dost bize değişik vesileyle zekatlarını getiriyorlar. Hocam sen bilirsin, tanırsın, bizim zekatımızı ver. Biz de eşe dosta soruyoruz, bakıyoruz, bakıştırıyoruz, fakir buluyoruz. Fakir buluyoruz, fakiri götürüyorsun, bir şeyler veriyorsun. Yani alışveriş çeki veriyorsun, para veriyorsun, malzeme veriyorsun, alışveriş yapıyorsun, bir şeyler veriyorsun. Bazı fakirler var, hakikaten tamam dua ede ede alıyor. Biz sadece duada aracıyız. Esas duayı alacak olan o zekatı veren kardeşimiz. Ama bir de çingen tipli, çingen tipli yani e, bir ırk anlamında çingen demedim, bir anlayış anlamında o tipler var. Yahu ondan sonra seni bıktırıveriyor ya. Hiç ihtiyacı bitmiyor. Sen daha evine malzemeyi bıraktın çıktın, arkandan bir de bana şunu ver, şunu ver, faturam da var, o da var, bu da var. Sendeki yumuşak yüzü görünce istiyor da istiyor, istiyor da istiyor. İşte Gönüllüce verileni alsa Rabbim onun içerisine bereket verecek. Onun için bereket verecek. Bakın yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisede buyuruyor ki şu mal çekici ve tatlıdır. Mal çekici. Hiç alternatifi yok. Parayı ben de seviyorum, sen de seviyorsun. Hepimiz seviyoruz. Yani sevmiyoruz diye nuraylık falan yapmanın gereği yok. Hepimiz seviyoruz. Devam ediyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kim onu hırs göstermeksizin alırsa o maldan kendisine bereket verilir. Bakın mal sevimli, sevdiricili, tamam. O mal diyor sana gönüllüce bir sana verilirse hırs yapmadan normal standart çalışmanla o malı kazanırsan ondan sana Allah bereket veriyor. üç liraya beş liraya Rabbim bereket veriyor. Arttıkça artıyor. İçinde bereket var. Ondan yiyorsun, şifa buluyorsun. Deva buluyorsun. Devam ediyor Peygamberimiz. Kimse, kim de onu göz dikerek, hırs ile alırsa, daha çok versin, daha çok kazanmam lazım. Madem bu zekat verdi, daha cebinde gördüm alışveriş kartı, onları da almam lazım diyerek benim cebimdeki diğer kartlara, diğer paraya da göz dikerse, hırs ile alırsa o malın bereketi olmaz diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O malın bereketi olmaz. beş lira alacaktı, bereketliydi, on beş lira aldı, yirmi beş lira aldı, yüz elli lira aldı, bin beş yüz lira aldı ama bereket yok. Bir yerde bereket yoksa o maldan hayır gelmez. Peygamberimiz böyle insanları tarif ederken diyor ki bunlar yiyip yiyip de doymayan obura benzerler. Doymaz, eksik bitmez. Ama öbür tarafta bakıyorsun ki kanaatkar bir insan. Peygamberimiz diyor kanaat etti mi? Ya çok şükür elhamdülillah. Bunu da bulamayanlar var. Allah razı olsun, aracı oldunuz, vesile oldunuz, bunu getirdiniz derse Allah onun malının içerisine bereket koyuyor ve onun ihtiyaçlarını bu şekilde bitiriyor. Rabbi Zülcelal bizleri tok gözlü insanlardan eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.